Atardamarlarda tıkanıklık. elli yaş üstü sigara içen erkek hastalıklarda en sık topallama nedeni. Ateroskleroz yani damar sertliği, damar sertliğinin nedeni de sigara. Peki atardamar tıkanıklıkları veya darlıklarında ne şikayet olur? Hasta yürürken ayağına kramp girer. Baldıra, uyluğa veya kalçaya. Tipik olarak yürürken giren ağrı dinlenince geçer. Bu en önemli atardamar tıkanıklık belirtisidir. Bundan beş altı yıl öncesine kadar atardamar tıkanıklıklarının tedavisi çoğunlukla ameliyattı. Günümüzde atardamar hastalıklarının yüzde doksandan fazlasını ameliyatsız anjiyoda stent veya balonla çözüyoruz. Dolayısıyla elli yaşın üstünde sigara içiyor iseniz ve ayağınıza yürümekle kramp giriyor ise bu atardamar tıkanıklığından olabilir ve atardamar tıkanıklıklarının yüzde doksan çözümü ameliyatsız anjiyoda mümkün.